Merhabalar, yeni bir istiridye mantarı yetiştirme videosuyla beraberiz. Ee, yaklaşık yirmi yirmi beş günde istiridye mantarı yetiştirmeye çalışacağız. Ee, istiridye mantarımız burada gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bir iki gün oldu hazırlanalı. Ee, sap, yani buğday sapı ve e, istiridye tohumu, istiridye mantarı tohumunu karıştırdık. Ee, bunu bu kutumuzda, şu gördüğüm şu olduğunuz kutumuzun içerisinde istiridye mantarımızı elde etmeye çalışacağız. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beş günlük bir süre bu. Bu süre zarfında ben de aşamalarını anlatacağım. Şimdi şöyle şunu bir koyup ilk önce istiridye mantarımızı bu kutumuzun içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Sonra diğer malzemelerimizi göstereceğim ben size. Şurada bakın, şurada bakın bir e, nem cihazımız var. E, kutunun içerisine bununla nem veriyoruz. Şurada çıkan buhar belki görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim nem, bakın. Bununla kutumuzun içerisine nem veriyoruz. Sıcaklık değerlerini de paylaşacağım ben sizinle. Evet. Şimdi gelelim asıl önemli noktamıza. Arkadaşlar, istiridye mantarı için ortam sıcaklığının yirmi yirmi iki derecelerde olması gerekiyor. Bakın şu an yirmi iki derece ortamın sıcaklığı. Kutu içerisi daha da sıcak olacaktır muhtemelen. Nemin de yüzde seksen seksen beş olması gerekiyor. Bakın şurada nemimiz şu an yüzde elli bir, yetersiz bir nem ama kutunun içinde bu nemi şu görmüş olduğunuz nem makinesiyle sağlamış olacağız. İlk bir hafta yedi sekiz gün hiç havalandırmıyoruz. Kutumuzu daha sonra e, günde iki saat havalandıracağız. Aşamaları hep beraber e, bakalım. Bu nem, nem cihazımızı da ben nem ölçerimizi de içerisine koyuyorum kutumuzun ve e, üzerini kapatacağım. Hiç hava almayacak. Karanlık bir ortamda yedi sekiz gün boyunca e, bu şekilde kaldıktan sonra aşamaları gün ve gün bakacağız. İstiridye mantarı yetiştirme videomuzu başlayalım. Evet, sarımda üçüncü gün. Bir bakalım ne durumda. Durumumuz nedir? Evet. Şimdilik fena gitmiyor gibi.
Bir de kutumuzdaki değerlere bakalım. on dokuz derece sıcaklık var, seksen üç nem. İyi gidiyor şu an için. Sarım devam ediyor. Evet, sarımda beşinci gün. Bakalım son durum nedir? Ee, biraz nem oranı sabah düşük, düşük olduğu için yoğun bir nem veriyorum şu anda kutunun içerisine. Gördüğünüz gibi nem oranımıza bakıyorum. on sekiz seksen yedi şu anki nem oranı. Yoğun bir nem verdiğim için bu şekilde. Birazdan bunu kapatıp normale dönmesini sağlayacağım nemin. Bir müddet bu şekilde yoğun nem verip e, nemi dengelemeye çalışıyorum. Aralıklarla veriyorum. Bakalım e, son durum ne olacak göreceğiz. Evet, sarımda yedinci gün. E, hep beraber duruma bakalım. Şöyle açıp yakından göstereyim size. Ee, şimdi bakın, hafif beyazlaşmalar var. Ben dün e, bir kürdan vasıtasıyla <clears throat> birkaç yerden delik açtım. Yani kürdanı batırdım bir beş on tane yer, yerinden. Ee, artık yavaş yavaş e, içeride bir beyazlıklar başlıyor ama yedinci güne göre iyi diye düşünüyorum şu an için. İçerideki nem miktarı da e, şu an için bakarsak on dokuz yetmiş beş. İçerideki nem miktarı da nemi kontrol altında tutuyorum. Şimdiki iyi gidiyor sarımız. Ee, bir haftadan yedi sekiz günden sonra bir günde bir iki saat havalandırmak gerekiyor biliyorsunuz. Ben bir, bir iki saat günde artık e, böyle bu şekilde e, kutunun bir parçasını açık bırakıyorum. Günde bir iki saat hava aldırmış oluyorum. Şu an için sarım normal şekilde devam ediyor. Bakalım göreceğiz. Evet, e, sarımda on ikinci on üçüncü gündeyiz. E, son durum şu şekilde. Ben de biraz havalandırmak için e, çıkardım dışarıya. E, günde iki saat bu aşamada havalandırmamız gerekiyor biliyorsunuz. E, şuralarda görüyorsunuz beyazlıklar başladı. Ben buralara bir maket bıçağı yardımıyla çizik açacağım. E, çizik açacağım. Şu yan tarafları da görüyorsunuz. Buralarda da e, E, beyazlıklar var. Buralarda da çizik atmayı düşünüyorum. E, yavaş yavaş istediğim seviyeye geliyor diyebilirim. E, şimdi şöyle dezenfekte edilmiş alkol veya e, şu gördüğünüz gibi bakın bu maket bıçağının ucunu bir e, çakmak vasıtasıyla dezenfekte, dezenfekte etmiştim. Buralardan e, sarım gördüğümüz yerlerden şu şekilde çizik atıyoruz ki e, çiziyoruz ki e, buralardan mantarlarımız e, oluşabilsin diye. Şu kısımda da gördüğüm için ben ufak bir sarım gördüğüm için buraya bir çizik atacağım. Şu kısımda görüyorum ben. Şuraya atmayı düşünüyorum. Şöyle bir çizik. Daha sonra şu kısımları atacağım. Ee, sarım şu an için on ikinci on üçüncü günde gayet normal devam ediyor. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, merhaba. Sarımda on sekiz veya on dokuzuncu gündeyiz bugün. Ee, düşündüğümden biraz yavaş gidiyor çünkü e, nem cihazım arızalandığı için e, doğal yollarla nem veriyorum. E, şu gördüğünüz küçük kutudaki küçük kutunun altına bir e, ıslak bez koyup o şekilde nemlendirmeye çalışıyorum. Ee, yine de istediğim gibi diyebilirim. Yani bir üç beş gün geriden geliyor ama e, şu an için fena değil. Bakın şöyle çevirip bakarsak e, birazcık e, nem azlığından dolayı ve sıcaklık azlığından dolayı diyebilirim. E, birazcık şuralarda bakın var. Sarımı bir ayı bulacak gibi geliyor. Şuradan bakın çıkıyor. Mantarlarımız şuradan gelecek. Gördüğünüz gibi. Ee, bu, bu aşamada ne yaptığımı söyleyeyim. İşte yine yirmi derecelerde, yirmi yirmi bir derecelerde, ortam sıcaklığı seksen derecelerde nemi sağlamaya çalışıyorum. Günde üç dört saat e, bu, bu şekilde gördüğünüz gibi dışarıda havalandırıyorum. E, bu aşamada havalandırması gerekiyor. E, günde bir iki saatte beyaz bir ışık veriyorum e, o kutunun içerisine. E, bu aşamada şöyle bakalım, e, sarım devam ediyor. Göreceğiz durumu. Evet arkadaşlar, sarımda yaklaşık yirmi dört yirmi beşinci güne geldik. E, mantarlarımız oluşmaya başladı. Şöyle bakın. Şu an için iyi gidiyorlar. Birkaç e, günlük bir yavaş, e, birkaç gün yavaş gidiyor. Hmm. Ama şöyle görür bakarsınız, mantarlarımız oluşmaya başladı.
Evet. Sanırım bir üç dört gün, beş gün içinde mantarlarımız istediğimiz kıvama gelecek gibi gözüküyorlar. Bakalım, sarım devam ediyor. Herkese merhaba. Sarımda yirmi yedi yirmi sekizinci güne ulaştık. Ee, gördüğünüz gibi mantarlarımız oldukça uzadılar. Ee, yapraklarda bir incelme söz konusu diye düşündüğüm için bol bol hava, hava veriyorum bu aşamada. Ee, bakın son durum şöyle. Ee, buna yaklaşık bir iki gün sonra artık e, e, yeme aşamasına geleceğini düşünüyorum. Şuralarda yine açanlar var. Bakın. Ee, kutumuzda şöyle e, nem cihazım arızalanmıştı biliyorsunuz. Alt kısımda e, ıslak bezler var. Sarı ve kırmızı görüyorsunuz. Ve şurada da sıcak suyum var. Bir bardak şeklinde yine e, dereceyle içeriği e, yirmi yirmi iki santim ve seksen seksen beş nem e, civarında tutmaya çalışıyorum. Şu an dışarıda olduğu için altmış dört gösteriyor nem ama e, daha fazla. Evet, bir iki gün sonra istiridye mantarı gelişimimiz tamamlanmış olacağız, olacak. Bir iki günümüz kaldı diyebilirim. Evet arkadaşlar, mantarlarımızda artık son aşamaya geldik. E, hafif siyahlaşma ve sarar, sararma gördüğüm için artık bugün koparacağım. Bakın. Ee, yaklaşık bir ay, bir ayda bu seviyeye getirdik. Şuralarda e, sanırım havasız kaldığından dolayı biraz siyahlaşma olduğu için bugün artık koparıp diğer ikinci flaş için e, beklemeye çalışacağım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. E, soracağınız sorular olursa e, istiridye mantarı yetiştirmekle ilgili videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.